Sana bir soru. Biz ne yapmak için doğduk? Hepimizin kasları var. Akciğerleri, bir kalbi ve bir eğlence anlayışı. Hepimizin içinde bir yerlerde var. Mutlaka var. Aslında yapmak için doğduğumuz şey bu. Bu ve bu ve her neyse bu. Düşmek ve yeniden ayağa kalkmak. Biz oyun için doğduk. Decathlon. Ready to play?